Allah Allah ya, sabah sabah bu sesler nereden geliyor? Dışarıda sesler var gibi.
Hayırdır babacım, ne oldu?
Gel Arda gel, dışarıdan biraz sesler geliyor, ne oluyor ya? Şehir yıkılıyor gibi.
Ay fakir öyle deyince ben de merak ettim. Dur ben de dışarıdan bakayım.
Allah Allah ya, bu kalabalık da böyle, polis karakolunda ne yapıyorlar oğlum?
Arkadaşlar şehrimizde çok büyük bir hırsızlık olayı var. Ama Kerem komiser bunu çözemedi. Hadi hep beraber Kerem komiserin bunu çözmesine yardımcı olalım. Video attığınız her like buna yardımcı olur. Hadi bakalım arkadaşlar, video like atmayı unutmayın.
Bilmiyorum ki babacım, anlayamadım ben de. Şehirde kim var kim yok, herkes toplanmış buraya, ne oluyor ya?
Ay bu kalabalık ne böyle ya, ne olmuş buraya? Vallahi bu polislerin işi çok zor.
Arda oğlum, Kerem komiser nerede? Dışarıya niye kimse çıkmıyor?
Ne bileyim babacım, Allah Allah ya, adama ulaşamıyorlardır belki.
Dur bakayım bir ne diyorlar, bir dinleyelim bakayım oğlum.
Kerem komiser benim her şeyim çalınmıştır ha. Ben o kadar çaldım, benden de çaldılar.
Babacım anladığım kadarıyla şehirde çok büyük bir hırsızlık var. Çalandan bile çalınmış, öyle bir durum yani.
Allah Allah ya, büyük hırsız var demek ki.
Ay bu hırsızlar keşke yok olsa ya.
Kerem komiser benim bütün büyü eşyalarımı çaldılar, ben geri istiyorum.
Benim de arabalarım çalındı, ben de geri istiyorum. Benim bir şeyim çalınmadı ama ben destek amaçlı buradayım.
Küreğimi kaybettim diye fakir beni işten kovdu. Belediye başkanına isyan. Hı, bana mı isyan? Bana niye isyan ediyorlar anlamadım ki.
Babacım adam küreğini çaldırmış, sen de çaldırdı diye işten atmışsın adama.
Allah Allah ya, adamın ekmeğiyle oynadık. Neyse dur bakayım şu durumu öğreneyim, ben geri iş alırım ona.
Kerem komiser seni dışarıda istiyoruz, buraya gel derhal.
Allah Allah ya, bu sesler de ne böyle, ne olmuş bu kalabalık ne? Silahımı yanıma alayım, belki kötü bir şeyler olur. Vallahi bu şehirde bu kadar insan var mıydı, ilk defa görüyorum ya.
Haydi Kerem komiser, haydi dışarıya gel.
Geldim geldim arkadaşlar, ne oluyor burada, niye toplandınız buraya? Kerem komiser şehirde çok büyük bir hırsızlık var. Sizin polisleriniz buna yetmiyor. Bak benim gibi önemli bir insanın büyüleri çalındı. Büyüyle ilgili neyim var neyim yok, her şeyim gitti. Arif ne demek her şeyim gitti, dalga mı geçiyorsun?
Hayır dalga geçmiyor, sadece onun değil bizim de eşyalarımız kayboldu. Vallahi ben de o kadar çalmıştım ya, benden de kayboldu.
Nasıl ya, nasıl, polislerimiz işe yaramıyor mu?
Vallahi yaramıyormuş Kerem komiser.
Biz senden şikayetçiyiz.
Karakolu iyi yönetemiyorsun Kerem komiser. Arkadaşlar durun bir dakika ya, bu durum böyle çözülmez yani. Az bir sabırlı olun bakalım. Şimdi herkes sırasıyla tek tek neyi çalındı söylesin.
Ay bu Kerem komiser bu işi nasıl halledecek acaba? Gerçekten de polis sayımız çok az, hiçbir yere yetmiyor.
Eh sonunda Kerem komiser gelebildi. Hadi Kerem komiser yaparsın, bu durumu çöz artık. Vallahi şehir çok karışıyor.
Arda oğlum dur bakalım, Kerem komiseri bir dinleyelim.
Dinliyoruz babacım, dinliyoruz. Sadece dinliyoruz iki saattir. Acaba zengin abileri de haber mi versek, onlar da mı gelse?
Dur bakalım oğlum işi bir öğren- Dur bakalım oğlum, önce şu olayı bir öğrenelim, söyleriz onlara.
Benim büyülerim çalındı, geri istiyorum.
Benim arabalarım çalındı. Benim zümrütlerim çalınmıştır ha.
Benim belediye küreğim çalındı.
Benim saatlerim çalındı. Allah Allah ya, hepinizin bir şey mi çalındı gerçekten ya, anlamıyorum ben. Peki bu durumda ne yapacağız o zaman?
Kerem komiser ne bilelim ya, bu şehrin yöneticisi sen değil misin?
Ben yönetici değilim ki. Ben sadece basit bir komiserim. O zaman bizi daha yetkili birisine gönder. Hayır yapamam, nasıl yapayım? Burada En yetkili benim, benden yetkili kimse yok ki.
O zaman bütün bu sorunlar sana ait Kerem komiser.
Madem yeterli polisin yok, şehir güvenliğini arttıracak polisler al o zaman işe.
Şey aslında yeterli polisimiz var da. Tabi Granny hepsini yedi. O zaman yeni kişiler bul, bize ne? Tamam arkadaşlar tamam bulacağım. Ama yalvarırım buraya bir daha gelmeyin.
Ne yani şimdi bu bir tehdit mi? Elindeki o silaha mı güveniyorsun Kerem komiser? Vallahi Kerem komiser senden hiç böyle bir şey beklemezdim ha.
Hayır ya, ne silah, manyak mısınız? Alın silahı yere koydum işte.
İyi bakalım arkadaşlar, Kerem komisere güvendim ben. O bu durumu çözecektir.
Sen güvendin de Kerem komiser kendine hala güvenemedi.
Neyse gidelim bakalım arkadaşlar, halledecektir herhalde.
Benim büyü eşyalarımı bul. Tamam Arif, bulacağım. Kerem abi ne oldu, niye çağırdın beni? Sadece seni değil aileni de çağırmıştım, onlar nerede?
Kerem komiser geliyoruz kardeşim, bekle geldim hemen.
Ay kızım kapıyı kapat da gel hadi bakayım. Tamam anneciğim geliyorum.
Hadi hadi Kerem komiser bizi bekliyor. Allah Allah, ne istiyor acaba bizden? Vallahi babacım acele acele gidiyoruz ama anlamadım ki ben bu işi.
He sonunda hepiniz gelebildiniz. Arkadaşlar sizinle konuşmam gereken önemli bir konu var.
Ne oldu Kerem komiser, söyle kardeşim.
Harbiden birader şimdi merak ettik. Şu sabahki olayı mı konuşacaksın?
Şey birazcık öyle birazcık da farklı.
Bizimle ne konuşacaksın o zaman Kerem komiser? Ay vallahi acele acele çıktık evden, ben de merak ediyorum.
Harbiden Kerem abi ben de çok merak ettim şimdi. Ya şey arkadaşlar nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Ama benim polislere ihtiyacım var.
Nasıl yani abi, biz polis değiliz ki. Karakolda yok mu polisler?
Şey olsa zaten gelmem herhalde buraya. Sizden bir süreliğine polis olmanızı isteyeceğim.
Ay Kerem komiser öyle şey olur mu?
Harbiden Kerem komiser ben silah bile kullanamıyorum kardeşim.
Oğlum silah gerek yok ya, oyuncak silah alırsın eline.
İyi de birader o zaman polis olmanın ne anlamı var?
Arkadaşlar bir dakika bir susun da konuşsun Kerem abi.
Zaten sizin olayınız asıl polis olmak değil. Sabah bir sıkıntı yaşadık. Şehirde çok ciddi hırsızlık olayları oluyormuş. Ve bizim polislerimiz yetmiyormuş, öyle diyor halkımız.
Ee peki ne yapacaksın Kerem abi?
Sizler polis olacaksınız, ben de o hırsızı yakalayacağım.
İyi de Kerem abi nasıl olacak ki olay?
Orası ben de ben hallederim. Ama siz polis olabilirsiniz değil mi? En azından polis gibi davranın, eğitirim ben size.
Tamam Kerem komiser ben olurum da yani diğerlerini bilemiyorum.
Ay fakir varsa ben de varım.
Kerem abi ben hala nasıl yakalayacağını anlayamadım.
Boş ver Arda oğlum, adamın vardır bir planı. Ama ben merak ediyorum Kerem abi. Ama ben merak ediyorum Kerem komiser.
Zengin kardeşim sonra açıklasam olmaz mı ya?
Zengin abi bırak ya, adam soru açıklasın, sen olacak mısın polis olmayacak mısın?
İyi bari olayım yani. Yapacak bir şey yok şehir için.
Peki zengin de oldu, Barbie sen polis olmak ister misin?
Olur, niye olmasın? Zaten hep polis olmak istemişimdir.
Kerem abi ben olmayacağım.
Tamamdır Hüsamettin, senin zaten olmana gerek yok. Sen bana başka bir şekilde yardımcı olacaksın.
Ne konuda yardımcı olacağım abi?
Aref'in kitapları çalınmış, büyülü kitapları. Onları bulman gerekiyor.
Tamamdır abi o zaman hadi görüşürüz.
Tamam.
Tamamdır arkadaşlar, Hüsamettin gittiğine göre planı size anlatabilirim.
Kerem komiser kardeşim oğlum niye Hüsamettin'e güvenmedin? O benim canımdan çok sevdiğim canım oğlumdu.
Harbiden Kerem, ben de merak ettim. Niye güvenmedin Hüsamettin'e?
Çünkü Hüsamettin'e ne söylersiniz söyleyin Arif'e gidip hepsini yetiştiriyor. Bugün Arif ağzından kaçırdı.
Hüsamettin'in hiç öyle bir şey beklemezdim.
Yok ya, Hüsamettin yapmaz onu.
Neyse bakalım Kerem komiser, hadi anlat plan o zaman. Madem Hüsamettin'e güvenmiyorsun bize de güvenmiyor değilsin ya. Hadi bakayım anlat, bekliyorum.
Tamamdır ama sakın kimseye söylemeyin. Zaten şehrimiz çok karışık.
Hadi Kerem komiser, hadi birader, tamam ya.
Hadi anlat Kerem abi de biz de harekete geçelim. Öyle değil mi Rüzgar?
Evet öyle.
Şehirde bir hırsızlık olayı varsa bizim de içinde olmamız lazım. Sonuçta biz süper kahramanlarız.
Hepimizin bilmeye hakkı var.
Tamamdır, hadi bakalım yakınlaşın.
Madem Hüsamettin'e güvenmiyorsun bize de güvenmiyor değilsin ya. Hadi bakayım anlat, bekliyorum.
Tamamdır ama sakın kimseye söylemeyin. Zaten şehrimiz çok karışık.
Hadi Kerem komiser, hadi birader, tamam ya.
Hadi anlat Kerem abi de biz de harekete geçelim. Öyle değil mi Rüzgar?
Evet öyle.
Şehirde bir hırsızlık olayı varsa bizim de içinde olmamız lazım. Sonuçta biz süper kahramanlarız.
Hepimizin bilmeye hakkı var.
Tamamdır, hadi bakalım yakınlaşın. Şimdi olayı anlatıyorum.
Madem Hüsamettin'e güvenmiyorsun bize de güvenmiyor değilsin ya. Hadi bakayım anlat, bekliyorum.
Tamamdır ama sakın kimseye söylemeyin. Zaten şehrimiz çok karışık.
Hadi Kerem komiser, hadi birader, tamam ya.
Hadi anlat Kerem abi de biz de.
Hepimizin bilmeye hakkı var.
Tamamdır, hadi bakalım yakınlaşın. Şimdi olayı anlatıyorum.
Madem Hüsamettin'e güvenmiyorsun bize de güvenmiyor değilsin ya. Hadi bakayım anlat, bekliyorum.
Tamamdır ama sakın kimseye söylemeyin. Zaten şehrimiz çok karışık.
Hadi Kerem komiser, hadi birader, tamam ya.
Hadi anlat Kerem abi de biz de harekete geçelim. Öyle değil mi Rüzgar?
Evet öyle.
Devamı diğer bölümde.